Ey gönül, daha benden ne istiyorsun? Sev dedin sevdik. Yusuf gibi zindanlara düşecek kadar. Yusuf'un aşkı edebinden büyük değildi hak dileyene kadar. Züleyha'nın sevdasını yüreğine gömdü heyhat. Vakti geldiğinde yılların yükünü alıverdi Rabbim Züleyha'nın omzundan. Tekrar ona hayat verdi. Yusuf'un duasından ey gönül, sev dedin sevdik Yunus gibi. Dağlar gezip, yürekler tarumar edip, hakkı aradık bal kızın sevdasında. Ey gönül, sev dedin sevdik, Eyüp'ten sabır dilendi. Yunus'tan himmet, Yusuf'un ateşiyle yandık. Züleyha olmayı diledik. Ey gönül, biz ne biliriz yanmayı, biz ne biliriz Mevlana gibi döne döne Hakk'a varmayı. Mum ol diyor ya Rumi. Sadece aşkın ateşinden eriyip, mum olup sevgilinin dizlerinin dibine düştük. Heyhat! Vuslatı haktan bekleriz. Sevda ateşinde biz hep şahikaya erebilecek Allah'ın rızasını yüreğimize verdiği sevginin vuslata ereceği şeb-u aruzu bekleriz. Ey gönül, sev dedin, sevdik.